Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MAGİCO, Cielo Giunte d'Uva ve Narciso Arancione, yani Hindistan cevizi <laughs> ananas aromalı ve kavun mango aromalı alkolsüz şampanya arkadaşlar. İkisini de deneyeceğim. İkisinin puanlamasını da videonun altına yazacağım. Bir de pembesi vardı arkadaşlar. Normalde 100'dü vesaire 220 liraya kadar çıktı fiyatı. Fakat şu anda kampanya var. Bir alını bedava, çok iyi arkadaşlar. Ben de merak ettiğim bir üründü. Şöyle patlıyor arkadaşlar. Açarken dikkat edin o yüzden. Şöyle bardakta deneyelim. Evet, bayağı asitli. Böyle çok az Schweppes tadı da geliyor arkadaşlar. Açıkçası beğendim. Puanlamasını bütün altına yazacağım arkadaşlar. Siz de denemişsiniz ya da denememişsiniz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.